Vay be, vay be Ayhan'ım be. Ah ulan.
Gibt's nur noch gesunde Ernährung?
Cyber attım sana. Geliyor.
Tabii.
Cyber'ın bugün kaçta sahne? Ya lan taş şaka şaka.
Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Ta tarzım klon değil orijin ve de aldığım riskler marjin. Her şeyi self made yaptım kendim, herhalde ondan tuttu alerjin. Algoritma basit, para bas piyasayı sikip. Duvarlarda ismim ama yok mavi tikim. Amcalar geldi bunlar ne şekil, artık onlar da gönderiyor selfie'yi çekip. Şirket falan yok hala tekim, kız gördü şaşır dedim bunlar ne ki. Paralarım nakit ve her şey etik. Baksana ben hariç her şey değişti. Mercedes gözlere bonda, kadınlar peşimden.
Adam hiçbir zaman boş konuşmaz. Alan Kemalcan'a eski. Yaşam bir alfabeye benzer. Bu alfabede ister ünlü ol, ister ünsüz, yeter ki karaktersiz olma.
Of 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 of.
Arkadaşım biliyorum. Şimdi ismini vermeyeyim. Ortaokuldan bir arkadaşım. Diyor ki mesela benim koltuk altı çok hoşuma gidiyor diyor.
Bekle. Ben abi o ayak ben, Ben, Hayır.
Mesela, çok kötü. Abi ben, o zaman ona göre de ayak çok kötü. Mantar ayak o zaman. Yalayacağım orası.
Bu ortam, bu ne amına koyayım bu ortam ya. Bu yatmış buraya. Burada bir nargile var. Masada. Bu yeni konsept ne hocam bu? Salon konsepti mi bu yeni? Full sohbet muhabbet mi bu? Ben bu yayınları kaçırdım ha. Bunları izleyeceğim.
Nargile de olabilirmiş lan harbiden.
Nargile gerçekten görünce aklıma geldi. Güzel olurmuş.
Hiç de haber vermediniz amına koyduklarım.
Nargile, nargile takımını görmedim bile lan ben.
Ne lan?
İki tane nargile var orada duruyor. Ben satacağım ya.
Vallahi bilsem yapardım.
Ha benim dün attığım şey, dün dün attığım hosta bu vardı değil mi?
Net yapardım.
Bu makara.
Aynen.
Jurok sizin ortam da iyiydi boş ver. Demiş kadın moderatör.
Ama bu yayınlar da sarıyor Kemal'im.
Sarıyor.
Benim bu kadar arkadaşım yok ki.
Siktir lan, iste bir kamyon yok ama.
Ben ayak
Abi o çok kötü. Abi Çok kötü.
Sus ve beğeni sayısını izle.
Ben Hayır, ayak fetişçileri bence ben yani saçma.
Mantar ayak o zaman. Yalayacağım orası.
Gerizekalıca bu.
Abi değil değil ya. Bu
Ne gerizekalıca ya? Fetişin gerizekalıcısı mı olur ya?
Lan görmedin görmedin.
Ne oldu?
Aptal. Tam boomer amına koyayım.
Boomer.
Abi değil değil ya bu zevkler.
Orospu çocuğu görmedim. Boomerlıkla ne alaka? Gördüm mü anladım işte. Mala bak.
Kanka zevkler ve renkler. Yani birisi gidip harbiden Kolpaçino'nun repliğindeki gibi yıkanmadan geri de dönüyor. Gidip üzerine
Ne anlatıyor kanka bu? Ne anlatıyor ya?
Yalıyor.
Yemin ediyorum biz bu ha.
Kemal.
Eğleniyorsun oğlum bunu yaparken.
Sana özelden link attım. Bu video yapan Instagram'da paylaşmıştı bu şey. Videosu zaten duruyor Insta'da.
Ha, Bakayım.
Açık.
Ayhan ben daha önce bu kadar kendini rezil etmek isteyen bir insan.
Oğlum çok parlıyorlar diye.
Vallahi
Bir kere izlensin bir daha da sorulmasın.
Aa Emine Fidan.
Oğlum baya...
Ama
Wunderbar.
beş saniye daha izletirim. beş saniye.
Bu babam.
Harbi mi?
Evet.
Importante.
Oo, tarzı adam ha.
Fatih Terim'e benziyor.
Değil mi? Fatih Importante, Atante.
Oğlum harbi la.
Ee, çok koştuk. Çok yorulduk.
Başaracağız. Elimizden.
Lan bak çocuk.
Allah Allah.
Güzeldi.
Allah'ım hadi lan var bir isteğimiz be.
Ne lan, ne oldu lan?
Kanka şimdi bir lig bitti ya, bizim başkan değişti, hadi inşallah.
Kimin başkan değişti?
Galatasaray'ın.
Harbi mi? Ben bilmiyorum Futbol.
Değişti mi?
Ne, ne oldu?
Tabii oğlum, İbrahim etmedik ya. Hadi inşallah be.
Sen Galatasaraylı mıydın lan?
He.
Ben seni bir kere görmedim ha maça falan giderken.
Bro deplasmanlar şeyler. Sen rahat olsana.
Ya siktir git, bir tane maçına gitmemiştir Galatasaray'ın.
Yaram
İlk on biri sayamaz bu piç ha.
Lan Galatasaray'ın ilk on birini say.
İsmail Çipe.
Çıkıldao. Çıkıldao size mi lan Çıkıldao?
Bizde bizde.
Ben Çıkıldao söylenişini çok seviyorum ya. Çıkıldao.
Şey biliyorum ama Morutsan.
Morutsan onu bilmiyorum. O kimde?
Bizde.
Bizde.
Sizde kim? Sen de mi Galatasaraylısın Sercan?
He. Benim Silik Drogba formalı for şeyim var.
Aa,
Ayhan sen?
Kemal.
İlk.
Kemal.
Heh.
Ümit Özat.
Ee, Serhat Yıldırım.
Akın.
Akın. Ee,
Ortega.
Ortega.
Ortega. Van Dijk.
Mert Nobre amına
Ecman. Ecman.
Eskilerden.
Luciano.
Herkes bilmez eskilerden. Forvet arkası, önü Van Dijk vardı. Bilir misiniz bilmem.
Semih Şentürk.
Galatasaray'ın efsane kadrosunu sayar mı?
Van Dijk Van Hooijdonk değil miydi ya?
söyleyemem.
Van Hooijdonk amına koyayım. Van Dijk şey defans. Çakılı defans.
Van Dijk, Van Dijk bizde değil.
O başka. Ee, şey Mehmet Aurelio.
Aurelio, Alex.
Anelka, Anelka.
Alex de Souza başka zaten. Kalede Rüştü Reçber.
Anelka, Rüştü.
He.
Maldonado bak. Bunlar eski.
Sabri Volkan'ın boynunu sıkmıştı onu hatırlıyor musun Jirox? <laughs> Böyle arkadan böyle tutmuştu şöyle.
dayak yemişti.
Appiah. Appiah böyle koşuyordu ya. Şöyle koşuyordu ya.
P S V'ye attığı gol ya. Appiah.
Çok iyiydi ya. David de Souza.
Tabii.
Öf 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 öf.
Lugano. Lugano.
Kejman Kejman, are you big player?
Kejman.
Yes, I am big player.
Abi. Abi.
Bana küfür ediyor.
Hemen vardı
Are you big player?
Peki size bir soru. Alex'ten sonraki best ikinci oyuncu kimdir böyle? Fenerbahçe dedin mi Alex bir dersin, iki kimdir sizin için?
Volkan Bence Volkan
Yabancı mı?
Türk de olur, yabancı da olur.
Bence Direkt Volkan kanka.
Tuncay'dır ya herhalde.
Arda Güler diyorlar. Oo baya baya güncel.
Volkan'dır ya. Kaç bu serilerin oluşmasını falan bence Volkan'dır
Roberto Carlos. Anelka. Bak Anelka olabilir. Roberto.
Falan var.
Kanka Volkan'dan önce bende Sov geliyor mesela.
Bende var ya, ben de niye bilmiyorum ama çocukluğumdan bu yana, hani çocukluğumla ilgili büyük ihtimal.
Sov'a karşı bir sempatim var. ya.
Ben de Sov değil kanka, bende de Tuncay Şanlı. Hani kaleye de geçmişti.
Tuncay Şanlı kanka ya.
Kaleye de geçmişti, tutmuştu topu falan ya böyle.
Aynen. Ya çok fazla emek var herifte yani bize.
O inanılmaz ya. Tuncay Şanlı'yı çok seviyordum ya. Böyle saçları da